Başkanı Profesör Doktor Sayın Asaf Varol'u konuk edeceğiz. Sayın Varol, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Sayın Fatih Yılmaz Bey.
Sağ olun efendim. Yazılım ve Siber Güvenlik Derneği Başkanı olarak tanıtacağız sizleri ve öncelikle sizlerden bu derneğin kurucusu olarak niçin kurduğunuzu, derneğinizi tanıtmanızı rica edeceğiz Sayın Varol. Buyurun.
Teşekkür ediyorum. Öncelikle şu anda radyoları başında TRT GAP'ı dinleyen değerli dinleyicilere günaydın diyorum.
Sağ olun efendim.
Ayrıca Covid-19 nedeniyle vefat eden vatandaşlarımıza başsağlığı, rahmet diliyorum. Yakınlarına da başsağlığı dileyerek konuşmama başlamak istiyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim. Buyurun.
Siber Güvenlik Derneği'ni niye kurduk? Siber Güvenlik Derneği Elazığ'da merkezi bulunan bir dernek. 2010 yılından beri Fırat Üniversitesi'nde bazı çalışmalar yaptık ve Türkiye'de ilk ve tek olan adli bilişim mühendisliğini kurduğumuzda siber güvenliğin çok önemli olduğunu fark ettik ve bu nedenle de bir dernekle de bunu desteklemek istedik. Bu derneği arkadaşlarımla birlikte kurduk ve netice itibariyle hedefimiz şuydu. Biliyorsunuz artık öyle bir çağda yaşıyoruz ki her türlü internet ortamda dolaşıyorsanız her türlü saldırıya maruzuz maalesef. Örneğin cep telefonlarımıza saldırılar olabiliyor, bilgisayarlarımıza olabiliyor. Eğer kamera sistemleri kullanıyorsak evimizin güvenliği için onlara dışarıdan saldırılar olabiliyor. Elektronik hesaplarımıza saldırı olabiliyor, banka hesaplarına, e-ticaret vesaire. Yani artık internetli yaşadığımız bu dünyada maalesef saldırıların haddi hesabı yok. Bunu görüyoruz. Örneğin bu siber dediğimiz zaman şu anlaşılıyor. Söz gelimi bilgisayarınızı kullanmak istiyorsunuz ama yapmak istediğiniz işleri yapamıyorsanız demek ki bir sıkıntı var, bir saldırı var, bir virüs var demektir. Diğer taraftan örneğin bir yerde e-ticaret yapıyorsunuz fakat bir süre sonra kredi kartınızın üzerinden alışverişler yapıldığını görüyorsunuz. Bu nasıl ele geçirilmiş olabilir? Bir saldırı sonrası ele geçirilmiş olabilir. Yani anlayacağınız kısacası şu anda yaşamımızın vazgeçilmez bir parçası olan internet yüzünden maalesef birçok olumsuz durumlarla da karşı karşıyayız. Peki bu Siber Güvenlik Derneği niçin Elazığ'da kuruldu? Ben Fırat Üniversitesi'nde çalışıyordum. Şu anda emekliyim Fırat Üniversitesi'nden. Yeni emekli oldum. Eylül ayında.
Hayırlı olsun hocam.
Sağ olun, teşekkür ederim. Gerçekten bilişim altyapısı Fırat Üniversitesi'nde çok güçlü. Bilgisayar mühendisliği bölümü, iki tane yazılım mühendisliği bölümü, bilgisayar ve öğretim teknolojileri bölümleri var. Ve bu altyapıyı değerlendirmek istedik. Şöyle değerlendirmek istedik. Bu potansiyeli acaba bir dernek kurarak amacımız hem bu saldırılara karşı yazılımlar geliştirmek, milli menfaatlerimizi korumak için çalışmalar yapabilir miyiz diye bir fikirden ortaya çıktı bu dernek. Ve dernek çok güzel faaliyetler yapıyor. Yani gerçekten dernek çok güzel uluslararası faaliyetler de yapıyor.
Evet, o zaman değinelim kısaca ne tür faaliyetleriniz oldu şu ana kadar 2010 yılından itibaren.
Mesela bu, evet, 2010 yılında Adli Bilişim Mühendisliği bölümünü kurduk ama derneğin kuruluşu 2017.
Evet efendim.
2017'de derneği kurduk. O tarihten beri Elazığ'da çeşitli faaliyetlerde bulunduk. Sivil toplum örgütlerine konferanslar verdik ve bilgilendirme seminerleri yaptık. Bunun haricinde uluslararası düzeyde adli bilişim ve güvenlik diye çok prestijli bir sempozyum düzenlemeye başladık ve bunun sponsorluğunu bu dernek yapmaktadır. Örneğin bu yıl maalesef Covid-19 nedeniyle Beyrut'a gidemedik ama sanal ortamda bu alanda bir sempozyum gerçekleştirdik ve sempozyuma dünyanın çeşitli ülkelerinden bildiriler alarak, tebliğler alarak başarıyla sürdürdük ve bunları web sayfasında da yayınladık. Örneğin geçen yılda Portekiz'e gitmiştik. Portekiz'e bizzat gitmiştik. Yine bu derneğin sağlamış olduğu imkanlar ve de yapmış olduğu çalışmalarla sürdürüyoruz. Dernek içerisinde görev alanlarımızın çoğu akademisyen ve öğrenciler diyebilirim. Veyahut da dernekte çalışmak isteyen, siber alanda kendisini geliştirmek isteyen kişilere de açığız. Ve bu nedenle de bir web sayfamız var. Web sayfamız Soft Cyber Security'nin kısaltılmışı. Yani soft, ondan sonra cyber, bunlar İngilizce tabii ve sec. Çünkü biz uluslararası olmayı hedefliyoruz. Yani bu dernek sadece Türkiye'de değil, ileride uluslararası düzeye çıkmasını da hedefliyoruz. Ve organizasyonunda orgunu alıyor bu dernek.
Evet Sayın Varol, sadece Elazığ'da mı şubeniz var? Merkeziniz orada ama başka yerde şubeniz var mı?
Fatih Bey şu anda sadece Elazığ'da var. İlk etapta fazla genişletmek istemedik. Çünkü bir derneği fazla şubelere böldüğünüz zaman bazen kontrol elden çıkabiliyor. Kontrol elden çıkabiliyor derken de şunu kastediyorum. Dernekleri disipline etmek ve gerçekten organizasyonu sağlamak kolay olmuyor. Onun için başlangıçta biraz sıkıntı oluyor.
Ortak hareket etmede sıkıntı yaşanabiliyor diyorsunuz.
Evet.
Peki hocam, üyelik konusunda şartlarınız var mıdır? Belli bir sayı sınırlamanız var mıdır?
Şimdi web sayfamıza girilirse Yazılım ve Siber Güvenlik Derneği olarak zaten Google'lanırsa derneğimizin web sayfası çıkacaktır. Şöyle, derneğimiz öncelikle bu alana ilgi duyan ve bu alanda çalışanlara tercih nedeni oluyor. Yani hiç alakasız bir kişinin gelip dernekte siber alanda bulunmasını siz de takdir edersiniz ki gereksiz ve anlamsız olur. Bunun için de gençlerimiz, özellikle bilişim alanda çalışan gençlerimiz rahatlıkla bu derneğe üye olabiliyorlar. Ve derneğe üye olabilmek için de aidatımız da çok komik bir rakam. Çünkü biz tamamen derneklerin, sivil toplum kuruluşlarının amacı doğrultusunda hareket etmek istediğimiz için sadece sembolik olarak bir 10 TL gibi bir ücret alıyoruz yıllık.
Yıllık olarak mı hocam bu?
Evet, yıllık olarak 10 TL veren ve yönetim kurulumuzca onaylanan kişiler derneğin üyesi olabiliyor ve dolayısıyla derneğin imkanlarından faydalanabiliyor.
Evet efendim. Şimdi çağın en büyük kolaylıklarından ve nimetlerinden biridir internet, sizlerin de ifade ettiğiniz üzere. Ama tabii ki bu çok zararlı amaçlar içinde kullanılabilir bir esnekliğe de sahip. Evlerimize kadar girdiğinden, yaptığımız kredi kartıyla alışverişlerden ya da yaptığımız görüşmelere varıncaya kadar her şeyimize el uzatılabilecek biraz korunmaya muhtaç bir çalışma disiplini gerektiriyor internet bu dönem itibariyle. Tabii ki kendimizi korumamız gerekiyor. Bu kişisel verilerimiz, kişisel şahıslarımız için olduğu kadar yurt ölçeğinde de düşündüğümüz zaman da savunma sanayi açısından da çok çok önem taşıyan bir durum çıkıyor ortaya. Çünkü ülkenin güvenliği bu sefer ön plana çıkıyor. Hani kişisel güvenlik bir noktaya kadar tolere edilebilir ama mevzu bahis konu yurt savunması ve güvenliği olunca bu daha da bir önem kazanıyor. Bu anlamda değerlendirdiğinizde savunma sanayinde siber güvenliğin öneminden bahseder misiniz hocam?
Çok güzel bir konuya temas ettiniz Fatih Bey. Kutluyorum. Gerçekten biliyorsunuz son yıllarda savunma sanayinde Türkiye büyük hamleler yapıyor ve büyük projeler peşinde koşuyor. Biz bunları yakından takip ediyoruz. Bunu takip etmemizin sebebi de hem dernek olarak hem de çalışma alanımız, mesleğimiz olduğu için bunu takip ediyoruz. Tabii bu savunma sanayinde siber güvenlik gerçekten çok önemli. Örneğin siz bir füze atmak istiyorsunuz herhangi bir yere. Diyelim ki füze denemesi yapmak istiyorsunuz. Veyahut da barışı sağlamak için mecburen bazı ülkelerle bu tür bir çatışmaya girebiliyorsunuz. Yani şu anda dünyayı inceleyecek olursak maalesef barışı sağlamak amacıyla da yapılan barış savaşları söz konusu oluyor. Aksi takdirde huzursuz oluyorsunuz. Diyelim ki savunma sanayi kapsamında ve bir hedefe bir füze göndermek istediğinizde dışarıdan bu füzenin beynine saldırı düzenlenerek orada yapılacak bir değişiklikle füzenin hedeften saptırılması söz konusu olabilir. Hatta füze atılır atılmaz bulunduğu noktada infilak ettirilmesi dahi söz konusu olabilir. Yani bunlar çok tehlikeli işler ve o nedenle siber güvenlik savunma sanayinde bence öncelikli. Bununla ilgili Türkiye'de güzel çalışmalar yapıyor. TÜBİTAK'ın Gebze'deki Bilgem denilen merkezini yakından biliyorum. Öğrencilerim orada çalışıyorlar. Oradan biliyorum ve ziyaret etmiştim. Orada siber güvenlikle ilgili çalışan arkadaşlar bu tür konuları hassasiyetle incelemekte ve tedbirler almaktadırlar. Çünkü biliyorsunuz jammer denilen bir alet var. Yani şu anda bulunduğumuz bölge itibariyle Güneydoğu, Doğu Anadolu bölgesinde zaman zaman terör olaylarında da uzaktan kumandalı cep telefonuyla çeşitli patlayıcı maddeler infilak ettirilebiliyor. Halbuki bir jammer koyarak ne yapıyorsunuz? Onu önleyebiliyorsunuz. Aynı şey sizin barışı sağlamak amacıyla yapmış olduğunuz çeşitli faaliyetlerde, aktivitelerde de söz konusu olabilir. Örneğin sizin sisteminiz kilitlenebilir, söz gelimi uçaklarınız kalkmayabilir, füzeleriniz kalkmayabilir, silahlarınız ateşlenmeyebilir. Bunun için savunma sanayinde siber güvenlik gerçekten bir numaradır diyebilirim Fatih Bey.
Evet efendim. Türkiye'de geçmiş yıllarda bunun bir örneği yaşandı. Enerji sistemimize yönelik yurt dışı kaynaklı bir siber saldırı sonucu yurdumuzun önemli bir bölümünde elektrik enerjisi bir anda kesildi. İşler neredeyse durma noktasına geldi. Bunu sizler de hatırlıyorsunuzdur. Geçmiş yıllarda yaşanan bir olaydı. O günden sonra da bizler de daha etkin tedbirler almaya başladık. Peki bu anlamda değerlendirdiğinizde yurdumuzda durum nedir? Kendimizi siber saldırılardan koruyacak teknolojiye sahip miyiz? Daha ne tür önlemler almamız gerekir ki daha sağlıklı ve güvenceli bakalım önümüzdeki yıllara Sayın Varol?
Fatih Bey, şöyle diyebilirim. Son yıllarda gerçekten siber alanda çalışan bilim adamlarının sayısı bir hayli arttı. Bunu yakinen biliyorum çünkü ben aynı zamanda Türk Bilişim Derneği Elazığ Şubesi Başkanı olarak da görev yapıyorum. Yani iki şapkam var. Ve dolayısıyla Türkiye Bilişim Derneği, özür dilerim. Türkiye Bilişim Derneği merkezi Ankara'da ama şubeleri var. Orada akademik bir grup içerisinde yapay zeka konusunda çalışıyoruz. Ve Türkiye'nin güvenliği konusunda, siber konusunda neler yapılabilir onlarla ilgili eylem planları hazırlıyoruz. Yani Türkiye'de yetişmiş bilim insanları var ve imkanlar da artık yavaş yavaş çoğaldı. Örneğin TÜBİTAK bu alandaki projelerin çoğuna destek vermekte, maddi olarak katkı sağlamaktadır. Birçok proje son yıllarda bu alanda yaygın şekilde kullanıldığını biliyorum. Ayrıca üniversitelerimiz de bu konuda büyük hamlelere giriştiler. Örneğin Fırat Üniversitesi'nde adli bilişim mühendisliğini kurduğum yıllarda, 2010 yıllarında ilk zamanlarda tepkiyle de karşılaşmıştım. Yani böyle bir mühendisliğe ihtiyaç var mı?
Ama daha sonraki gelişmeler gösterdi ki adli bilişim sadece bu işe yetmiyor. Bunun yanında siber bölümlerin kurulması lazım, siber güvenlik bölümlerinin kurulması lazım, yapay zeka bölümlerinin kurulması lazım. İşte görüyorsunuz bu yıl içerisinde bazı üniversitelerimiz yapay zeka bölümleri kurdular. Siber güvenlik bölümleri kurdular. Özellikle de master ve doktora seviyesinde birçok üniversitemiz, altyapısı yeterli olan üniversitelerimizin bu işe el attıklarını görüyoruz. Yani ben Türkiye'nin bu alandaki çalışmalarını olumlu değerlendiriyorum ve yakın gelecekte çok farkındalık yaratacak, projelere imza atacak bilim adamlarının olacağına gönülden inanıyorum. Ve savunma sanayi konusunda da gerçekten savunma sanayi müsteşarlığı kapsamında büyük projeler yapılıyor. Tabii bu projeler gizli tutulmak zorunda. Bu projelerle ilgili detaylar verilmemesi gerekiyor. Ama ben bunları kısmen biliyorum. Yani yapılan çalışmaları biliyorum. Gerek öğrencilerim, gerek zaman zaman hakem olarak gittiğimiz projelerde bunların detaylarını biliyorum. Yani gelecek oldukça iyi görünüyor Türkiye açısından siber güvenlik.
Evet efendim. Geçtiğimiz günlerde Gaziantep'te Teknofest Festivali yapıldı. Bizler de radyo olarak o festivali son bir haftasını yerinden izleme ve oradan program yapma şansını elde etmiştik. İzlenimlerimiz sonucu hakikaten gururlanmamak mümkün değildi. Özellikle insanlı ve insansız, silahlı ve silahsız hava araçlarının, roketlerin yapımında, dronların yapımında kat ettiğimiz mesafe bizleri de gururlandırdı. Bu da geleceğe daha sağlıklı, daha güvenli bakmamıza sebep oldu. Ama tabii bütün bunlar...
Fatih Bey müsaade
Evet, buyurun.
ederseniz burada bir ilave yapmak istiyorum.
Buyurun hocam.
Teknofest'te Fırat Üniversitesi Yazılım Mühendisliği, Teknoloji Fakültesi Yazılım Mühendisliği bölümü 2 yıldır peş peşe birincilik ödülü aldı. Yani bu da Fırat Üniversitesi.
Evet efendim, bizler de konuk etmiştik öğrencilerimizi o vesileyle.
Evet, evet, evet.
Bütün bunların sonucunda tabii şöyle bir tehlike de çıkıyor ortaya. Artık robotların hakim olacağı bir sürece giriyoruz. Acaba bu siber saldırılar sonucu robotlarla insanların karşı karşıya gelebileceği bir ortam oluşur mu? Robotlar kendilerini üreten insanlara zarar verir hale getirilebilir mi? Bu konudaki kuşkular hepimizin kafasında Sayın Varol. Bu konuda neler söylemek istersiniz? Bizler de merak ediyoruz hakikaten.
Evet, Fatih Bey 2000 yılında Milli Eğitim Bakanlığı'nın vermiş olduğu, sipariş üzerine vermiş olduğu robotik kitabını yazarıyım. Yani orta öğretim için robotik kitabını 2000 yılında yazmıştım ve Milli Eğitim Bakanlığı bu kitabı uzun yıllar okuttu. Herhalde ilgili bölümlerde hala okutuyor. Şimdi o kitapta önemli bir ifade vardı. 1939 yılında Isaac Asimov denilen kişi robotlarla ilgili bilim kurgu romanları yazmaya başlamış ve günümüzde hala geçerliliğini korumakta olan 3 robot kuralını ortaya koymuştu. Ve kitabında da o Onun ifadelerine yer vermiştim Asimov'un. Şöyle diyor, diyor ki bir robot diyor insanlara zarar vermemeli diyor. Onlara zarar gelmesine seyirci kalmamalıdır diyor. Diğer taraftan ikinci maddesi şu. Birinci kuralla çelişmediği sürece, yani insanlara zarar vermediği sürece bir robot daima insanlardan aldığı emirlere uymalıdır. Yani bir bakıma onu kontrol eden insanların emirlerine uymalıdır. Ve üçüncü maddede de şöyle diyor. Birinci ve ikinci kural çelişmediği sürece bir robot kendine zarar verecek hareketlerden korunmalıdır. Düşünün, o sıra bu bilim kurgu romanında ifade edilmiş ve yıl 1939. Şimdi bakıyoruz, şu anda bakıyoruz bu olaylara.
Evet efendim.
Robotlar insanlar için tehlikeli olabilir mi? Evet, maalesef olabilir. Yani düşünün ki siz bir siber ordu kurdunuz. Robotlardan oluşan bir ordu kurdunuz ve bunu düşmanların üzerine göndermek istiyorsunuz. Yani insan kaybı yerine robotları göndermek istiyorsunuz. Fakat birileri saldırıyor sizin bu robotlar. Robotların CPU dediğimiz beyinlerine saldırdığını düşünelim. Bunlar saldırı sonrasında ne yapabilirler? Bu saldırı sonucunda onların yapısını bozabilirler. Yani hedef olarak kendilerine çizilmiş hedefler yerine kendilerini gönderenlere ateş yapabilirler, saldırı yapabilirler.
Evet, saf değiştirip kendilerini yönlendirenlere karşı düşman haline dönüşebilirler bir anda.
Maalesef teknoloji oraya gitti. Evet, düşman haline gelebilirler.
Evet.
İşte görüyorsunuz yani siber güvenlik ne kadar önemli bir unsur haline geliyor ve gerçekten de bu bir tehlike. Yani düşünün, yapay zeka denilen kavramı bir göz önüne alalım. Artık düşünebilen robotlara doğru çalışmalar yapılıyor. İnsan beynini taklit etmeye, bu ki çok zor bir olay olmasına rağmen bugün yapay zeka öyle bir duruma geldi ki ortama göre, çevreye göre kendisini ayarlayabilen, ona göre davranabilen sistemler söz konusu. Bu nedenle robotlar konusunda ben endişeliyim. Bir kitap yazarı olarak bu konuda ileride robotların insanlık için tehlike arz edeceğini maalesef üzülerek de söylemek durumundayım. Bunun için çok dikkatli olmak gerekiyor.
Evet efendim, bütün bu endişeleri ortadan kaldırmak için acaba ne tür tedbirler alınmalı Sayın Varol? Bu cevapla bitirelim sohbetimizi. Buyurun.
Evet, şimdi tedbirler şöyle olacak. Bir kere sistemleriniz çok güvenli olması lazım. Her zaman B planınız olması lazım çeşitli riskler karşısında. Bu tedbirler ne olabilir? Örneğin kişisel olarak düşündüğümüz zaman bilgisayar kullanan, cep telefonu kullanan kişiler gelen her elektronik postayı iyi analiz etmeden hemen açıp gönderilen linke tıklamamaları gerekiyor. Onun sonucunda kendi cihazlarına virüs bulaştırılabilir ve dolayısıyla bilgilerin tümü çalınabilir. Siber alandaki robotlar olsun, savunma sanayisi olsun. Burada zaten Çeşitli alternatif çözümler bulmak zorundasınız. Birisi sizin savunma sisteminizi kilitleyebilir. Bunlara karşı ne tür tedbirler alınabilecek? Öyle bir durumda hemen B planı devreye girmeli. Hatta bana göre sadece bir B planı da yetmeyecektir bu konuda. Peş peşe 2-3 tane planınızın olması lazım. Ama sonuçta şunu söyleyebilirim. Siber saldırılar var olacaktır. İnternet olduğu sürece var olacaktır. Bundan kaçınmamız mümkün değildir. Önemli olan bunun tespitinin doğru yapılabilmesi, çözümlerinin elektronik ortamda başarıyla sürdürülebilmesi, otomasyon sistemlerinin peş peşe otomatik devreye girmesiyle sağlanabilir diye özetleyebilirim.
Efendim çok teşekkür ederiz Sayın Asaf Varol Hocam. Hakikaten önemli bilgiler verdiniz. Konu oldukça geniş, üzerinde saatlerce konuşulabilecek bir konu. Zamanımızın el verdiği ölçüde sizden yararlanmaya, değerli bilgilerinizi dinleyicilerimizle de paylaşmaya çalıştık. Bir başka programda inşallah değinemediğimiz konulara da değinme şansımız olur diye düşünelim. Teşekkürlerimizi uğurlayalım sizleri Profesör Doktor Sayın Asaf.
Sen gidince ruhumu bir alev sardı. Ağlayan gözlerimde hatıran kaldı. Bir zamanlar seninle mesut yaşardık. Şimdi o mesut günler mazide kaldı. Yalancı dünya gibi yalancısın sevgilim. Sen mevsimler gibisin, değişirsin sevgilim. Yalancı dünya gibi yalancısın sevgilim. Sen mevsimler gibisin, değişirsin sevgilim. Uzanan ellerimi bomboş bıraktım. Gözlerimde yaş olup sel gibi aktım. Son ümidim sendin, sana inandım. Ummadım bir anda beni bıraktın. Yalancı dünya gibi yalancısın sevgilim. Sen mevsimler gibisin, değişirsin sevgilim. Yalancı dünya gibi yalancısın sevgilim. Sen mevsimler gibisin, değişirsin sevgilim.